Ödül töreni, şiir dinletisi, telif hakları ve korsanla mücadele paneli, toplu fotoğraf çekimi, kapanış ile programımızı sonlandıracağız. Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili öğrencilerimiz, okumak insani bir ihtiyaçtır. Bilgi ve bilinç üreten, ürettiği bu bilgi ve bilinci düşünsel ve sanatsal olarak söz, yazı ve davranışla ifadeye dönüştürebilen tek varlık insandır. Okuyan toplumlar gelişir, okuyan toplumlar üretir. O yüzden kütüphaneler toplum için en önemli kurumlardan biridir. Okuyan insan hayatın farkına varır. Kendinin farkında olan insan hayata farklı şekilde bakabilir. Milletleri millet yapan onların edebiyatlarıdır, sanatlarıdır ve kültürleridir. Bu yüzden her devlet edebi, sanat ve kültürel faaliyetlere yönelik öncelikler verir. İnsanların okuması için kütüphaneler kurar ve kütüphanelerden yararlan, yararlanan insanların daima artması için çabalar. Projemizin ilki Kültür ve Turizm Bakanlığı Kütüphaneler Yayımlar Genel Müdürlüğü'ne bağlı Batman, Erzurum, Eskişehir, Kırklareli ve Samsun kütüphanelerinde gerçekleştirilmiştir. Projemiz çocuk tiyatrosu, kültür ve sanat ilim alanındaki faaliyetler üzerine kurulmuştur. Projemizin birinci programı iki Kasım'da Kırıkkale'de gerçekleştirildi. İkinci programı Konya'da gerçekleştirmekten büyük bir mutluluk duymaktayız. Projemizin sonraki programları yirmi yedi Kasım'da Şanlıurfa'da, yirmi sekiz Kasım'da Diyarbakır'da, yirmi dokuz Kasım'da Muş'ta gerçekleşecektir. Ayrıca bugün saat on otuzda kütüphanemizde iki altı yaş arasındaki çocuklarımız için Keloğlan Korsana Karşı Çocuk Tiyatrosu oyununu çocuklarımızla buluşturduk. Bu etkinlikle çocuklarımıza kitap okuma alışkanlığı ile beraber küçük yaşta telif hakkı bilinci vermeye ve korsan kavramını tanıtmaya çalıştık. Proje hedefimiz sadece küçük çocuklarımız değil, gençlerimiz ve tüm vatandaşlarımıza da bu bilinci vermektir. Çünkü telif hakkı kutsal bir haktır. Her Türk vatandaşının her türlü korsandan uzak durması gerekir. Korsandan aldığımız her şeyle devletimiz vergi kaybına, sanatçılarımız ise telif hakkı kaybına uğramaktadır. Bu düşünceyle Konya'da yaşayan on üç on sekiz yaş aralığındaki gençlerimiz ile proje kapsamında Esere Saygılı Korsana Karşıyız afiş yarışmamıza katılan gençler arasından dereceye girenleri bugün ödüllendireceğiz. Kütüphane ve kitap bizim için nefes kadar önemlidir. Özellikle de şiir bizim için olmazsa olmazlardan biridir. Şiir kardeşliğin, şiir birlik ve beraberliğin, şiir bütün güzelliklerin anlatıldığı en önemli sanattır.
Şimdi programımızın ödül töreni, şiir ve panel bölümünü yönetmek üzere alkışlarınızla İlesam ve ÜSİD Genel Başkanı Mehmet Nuri Parmaksız'ı sahneye davet ediyorum.
Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, sevgili öğrenciler, çok değerli hazirun. Öncelikle hepinizi selam ve saygıyla selamlıyorum. Konya'da olmak, Konya'da böyle önemli bir projeyi gerçekleştirmek, hem Mevlana'nın hem Şems'in nefes aldığı topraklarda olmak başka bir duygu aslında. Siz nasıl bir yerde yaşadığınızın tam da bilincinde olmayabilirsiniz. Belki bilincindesiniz. Çünkü burada sanatçı gençlerimiz var. Birçok değerli insanımız var. Ama bunu bilmeyenler var. Ben bazen Mevlana mıyım yoksa Şems miyim diye düşünmeye başlıyorum. Bence bunu siz de düşünün. Çünkü hayatın içinde herkesin bir hedefi olduğunu düşünerek bundan hareketle bunu söyledim. Yoksa bizim Mevlana ya da Şems olmamız mümkün değil. Ama bir noktadan bakarsak, Mevlana bütün toplumu kucaklayan fikirleriyle, sanatıyla hala çağlar ötesinde yaşayan bir kalem. Şems, kendisinin öldürüleceğini bile bile, kaderinde ne olduğunu bile bile Mevlana'nın yanında durabilme cesaretini gösterebilen önemli bir insan. Şems olmasaydı belki Mevlana olmayacak. İkisi de birbirini tamamlayan bir kuvvet olarak düşünülebilir. Biraz sonra ödülleri vereceğiz. Sonra şiir bölümüne geçeceğiz. Ben birazcık sizi böyle şeye ısındırayım dedim. Yani sonra da panel. Burada tabii çok ciddi şeylerden bahsedeceğiz ama e, özel olarak e, ben özellikle Çimento Güzel Sanatlar Lisesi müdürü ve idarecilerine ve siz öğrencilerine teşekkür ediyorum. Çünkü değerli müdürüm, özel olarak getirdik onları. Neden? Çünkü siz geleceğin sanatçılarısınız, geleceğin ressamları sizsiniz, geleceğin sanatçıları sizlersiniz. O yüzden burada konuşulacak olan şeyler hem telif hakları hem de korsanla mücadeleyle ilgili sizlere ilgilendiren şeyler. O yüzden sorularınız olursa da cevaplandıracağız. Şimdi biz öncelikle Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ve özel olarak da e, Telif Hakları Genel Müdürlüğü'ne, Kütüphaneler Yayınları Genel Müdürlüğü'ne ve DEKMEP'e çok teşekkür ederiz. Çünkü onlar bizim paydaşımız. Onlar olmasaydı böyle bir projenin e, Türkiye çapında gerçekleşmesi mümkün değildi. Ama biz projemizi oluştururken yediden yetmiş yediye e, herkesi içine alabilecek bir e, düşünce içerisinde olduk. O yüzden bu salonda biraz önce e, yani saat on otuzda sizin oturduğunuz bu koltuklarda iki ile altı yaş arasında çocuklarımız oturuyor.
Onlar da geleceğin büyükleri aslında. Siz de aynı yaşlardaydınız, büyüdünüz, daha da büyüyeceksiniz. Biz de aynı yaşlardaydık. Onlara Keloğlan Korsana Karşı adlı Dekmep'in e, yazıp oynadığı, e, onların destek verdiği bir oyunu gösterdik. Belki ilk defa değerli müdürüm, korsan kelimesini duydular. Hani korsanı o tek gözlü olan, işte denizde olan filan zannediyorlardı ama baktılar ki kitapla da ilgili böyle bir korsan varmış. Bandrol kelimesini ilk defa duydular. Belki etiket kelimesini ilk defa duydular. Burada duydukları kavramlar bile onların bir kazancı oldu. Biz çocuklarımızı, yani iki ile altı yaş arasındaki çocukları düşünürken de bir yandan da sizleri de düşündük. on üç on sekiz yaş arasında düşündük. Ve e, esere saygılı korsana karşıyız diye ulusal çapta yaptığımız, ona da katılabilirsiniz. O yarışma şu anda devam ediyor. Bu projeyle ilgili olan bitti ama biraz sonra ödüllerini vereceğiz. Ama diğer yarışma devam ediyor. Yani bütün lise öğrencileri, bütün ortaokul öğrencileri sadece afiş tasarlamıyorlar. Resim bölümü olduğunuz için söylüyorum. Bunun yanında logo da tasarlayabiliyorsunuz. Artı slogan da yazabiliyorsunuz. Yani bir cümle. Ve orada da büyük ödüllerimiz var. Yani birinci olursanız, Türkiye çapında birinci olursanız yazdığınız bir slogan ya da yaptığınız bir afiş ya da bir logodan dolayı bir tablet değil, bu sefer laptop kazanacaksınız. Şimdi bir tablet vereceğiz mesela birinciye. Ama o yarışmada hem e, oradaki bilgisayarı ona hediye etmiş olacağız, hem de o öğrencileri birinci, ikinci, üçüncü olanların hepsini Ankara'ya getiriyoruz. O ödül törenini Ankara'da yapıyoruz. Bütün masraflarını zaten karşılıyoruz. Tabii ki gençlerimizin sorumluluğunu eğer veli öğretmenine ya da idarecisine verirse, muvaffakat verirse onunla geliyor ya da velinizle beraber geliyorsunuz. Onların bütün masraflarını karşılayacağız. Şimdi bu Konya özelinde yaptığımız yarışmada dereceye girenler var. Biraz sonra onları e, ödüllendireceğiz. Ben öncelikle yarışmaya katılan bütün öğrencilere teşekkür ederim. Sonuçta katılmak önemli ve siz mesela katılanlar varsa aranızda dereceye girmeseniz bile bir eser ortaya koydunuz arkadaşlar. Bir eseriniz var artık. Siz zaten resim yapıyorsunuz. Bir sürü kendinize özgün eserleriniz vardır diye düşünüyorum. Ama yeni bir eseriniz daha oldu. Yani siz de aslında bir eser sahibisiniz ve bunun da bir telif hakkı var. Panelde de onu anlatacağız zaten. Ve bu yarışmada birinci olan e, bir kızımız var. Aslında bir, iki ve üç erkekler pek ilgi göstermemişler diye düşünüyorum. Ya da hanımlar daha başarılı. Birinci, ikinci ve üçüncüler hep kız öğrencilerden çıkmış. Şimdi o öğrenciyi buraya çağıracağız. Sudenaz Yıldız. Gel bakalım.
Sudenaz, önce gel böyle. Kaçıncı sınıfta okuyorsun onu söylüyorsun.
On birinci sınıftayım.
Ee, ve bu eseri nasıl meydana getirdiğini de anlatabilirsin bize. Ya da neler düşündün? Yani bu konuyu araştırmışsındır herhalde.
Araştırdım. Ee, eseri ilk başta hocamız, Nükhet hocamız söyledi. Yani bir, birkaç gün süremiz vardı. Çok bir süremiz yoktu aslında. O birkaç gün önce e, içinde işte araştırdım, baktım. Yani e, afiş ilk başta eskiz yaptım tabii. Onu düşündüm. Sonrasında yani kağıda geçirdim. <laughs> Çok şey yok. Birkaç süremiz vardı o yüzden.
Anladım. Ama birinci olacağını da düşünmüyordum.
Yani pek tahmin etmemiştim aslında.
Çünkü hayat böyledir. Sürprizlerle doludur ve e, ne olacağını bilemezsin. Önemli olan katılmak. Mesela diyelim yılbaşı yaklaşıyor. Milli Piyango bileti almazsan büyük ikramiye sana çıkmaz. Önce bir bilet alman lazım. Önce bir eser oluşturup o yarışmaya katılman lazım. Ne kazandın biliyor musun?
Yani bilmiyorum.
Bilmiyorsun. O zaman şöyle yapalım. Biz e, değerli İl Kültür ve Turizm Müdür Yardımcımız Mehmet Yumru'yu buraya davet edelim. Ödülünü o sana versin.
Verdikten sonra Nükhet hocamızı da çağıralım beraber. Öğretmen.
Nükhet Hoca'yı çağıracağız biz zaten.
Evet. Öyle mi?
Biraz sonra ona belge vereceğiz.
Ama hocasıyla beraber davet edelim.
Yok, ona ayrıca okul adına belge vereceğiz.
Evet. Evet.
Şimdi önce bu şöyle geliyorsun.
Şöyle, şöyle.
Önce bu bunun belgesi, sonra da ödülü göster.
Evet. Başarı belgesi.
Evet, şöyle tutuyorsun. Evet. Beraber sen de tutuyorsun. Evet. Fotoğraf çekecekler.
Fotoğrafı, evet şöyle.
Bir de biz çam sakızı çoban armağanı böyle bir hediye.
Tebrik ederim.
Bunu da çıkar bir göster istersen arkadaşlarım. Ne olduğunu bir görsünler. Göster göster. Birinci olan ne kazanmış bir görsünler. Evet. Artık orada daha güzel çizimler, daha güzel şeyler yaparsın. Evet, bunlar senin ama. Sudenaz.
Bunu da çıkartayım.
Evet. Sar sar.
Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim.
Geç bakalım. Ya işte böyle. Gitti tablet. Ee, bu yarışmada Esere Saygılı Korsana Karşıyız yarışmasında ikinci olan Rümeysa Şahin. Rümeysa gel bakalım.
Heyecanlısın.
Evet.
Bak kalp atışlarını ben duyuyorum. Biraz yaklaş. Sen ne olmayı düşünüyorsun Rümeysa?
<clears throat> İç mimarlık düşünüyorum. Akademisyenlik düşünüyorum.
Yani akademisyenlik düşünüyorsun, iç mimarlık. Yani üniversitede çalışmak istiyorsun.
Hı hı.
Ben dış, şeyde çalışsaydın belki bizim şeyi, İLESAM'ı ya da USİD'i sana böyle dizayn ettirebilirdim ileride. Yani yeni dizayn ettik ama o zamana e, eskimiş oluyordu. Yani mimari açıdan. İnşallah hedefine ulaşırsın.
İnşallah.
Sen eserini oluştururken neler düşündün? Nasıl bir araştırma yaptın? Yaklaş biraz.
Hmm, Eserimi oluştururken e, benim bizim de aynı zamanda çok az vaktimiz kalmıştı. İşte iki gün falan kala eskiz tasarladık işte. Korsan e, hayır, işte korsana hayır şeylerine baktık.
Eserleri görüyorsunuz orada zaten. Evet.
Bunları araştırarak tasarımımı yaptım. Sonra dijitale geçirdim.
Hı hı.
O şekilde.
Evet. Bizim bu korsana karşıyız nokta com o siteye baktın mı?
Efendim?
korsana karşıyız nokta com diye bizim bir sitemiz var.
Bakmadım.
Bakma. Güzel. Evet, şimdi sana da ödülünü verelim. Ne alacağını biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Sürpriz. Evet, değerli müdürüm, e, Nurcan Hanım, Nurcan Sevensoy, kütüphane müdürümüzü buraya davet ediyoruz. Buyurun. Buyurun müdürüm, gelin fotoğraf çekecekler. Sen yüzmeyi seviyor musun? Yani yüzmekle ilgili bir şey. Diyeceksiniz ki ne, ne, nedir bu? Çıkarıp göster bakalım. Çünkü öyle bir e, fotoğraf çekeceğin bir şey ki su altında da çekim yapabilirsin. Göster, göster. Aksiyon kamera yani. Tamam. Bunu da alıyorsun. Bu da senin. Teşekkürler müdürüm. Evet, üçüncü olan yine Güzel Sanatlar Lisesi'nden. Bu arada ben bir eksiklik yapmışım. Ee, hatırlatmada bulundular. Onu da söyleyelim. Kimsenin hakkı üzerimizde kalmasın. Konya Atatürk Lisesi öğrencilerimiz de buradaymış öğretmenleriyle. Ee, ben sadece Güzel Sanatlar Lisesi dedim. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Şimdi üçüncü olan Kayra Duru Öğün. Gel bakalım Kayra.
Sen de duygu düşüncelerini, fikirlerini bizimle paylaş istersen.
Evet, ben de afişi hazırlarken şey, e, deniz, e, deniz korsanlarından ilham aldım.
Buraya yaklaş. Gel.
Onunla ilgili.
Kendi sesini duyunca korktun değil mi? Bizim gerçek sesimiz buradan çıkan ses. Gerçekten öyle. Ben uzun yıllar radyo programcılığı yaptım. Dijital ses aslında gerçek sesimiz. Kulağımızda duyabildiğimiz gerçek ses değil, buradan çıkan gerçek ses. O yüzden korkma yani, bu senin sesin. Konuş bakalım.
Ee, ben
Ne olmayı düşünüyorsun sen?
daha emin değilim ama çizgi roman illüstratörü olmak.
Gel biraz böyle senin heyecanını bir alalım, gel. Oradan uzaklaş, orası seni heyecanlandırır. Roman.
Evet.
Var mı böyle bir çalışman şimdi?
Şu anlık yok.
Şu anlık yok. Ama orada da bir kurgu lazım, orada da bir senaryo lazım. Ona göre çizeceksin. Ya da başkaları yazacak, sen mi çizeceksin?
Evet.
Tamam, ben yazarım. Ben yazarım yani. Gerçekten yazarım bak. Kaç tane kitabım vardı müdürüm kütüphanede? kırk bir tane varmış. Yani bu kütüphaneden de alabilirsiniz. Adımı biliyor musun? Bilmiyorum. Söyleyeceğim biraz sonra. Ne kazandığını biliyor musun? Bilmiyorum. Birazcık seninki üçüncüler hani böyle ödüller aşağı doğru geliyor ama olsun. O da güzel bir şey. Kayra Duru Öğün'e de bizim Telif Hakları Genel Müdürlüğü'nden gelen e, Serpil Çınar hanımefendi var. O Serpil Hanım'ı buraya çağırıyoruz. Ve sana ödülünü takdim ediyoruz. Ben söylemiyorum ödülün ne olduğunu. Elektronik bir kulaklık. Bluetooth kulaklık kazandın. Al göster. Evet, tebrik ediyoruz kendisini. Teşekkür ederiz Serpil Hanım. Şimdi burada çift mikrofon oldu bir anda. Bundan daha iyi çıkıyor ses. Şimdi arkadaşlar, bu yarışma devam ediyor dedim ya, Esere Saygılı Korsana Karşıyız. Yapacağınız tek şey bizim korsana karşıyız nokta com sitemize girin. Oradaki daha önce yapılmış olanları bir görün. Aynısını yapın demiyorum bakın. Bir oradan esinlenin, bir görün. Sonra slogan, afiş ve logo. Üç kategori var. Üç kategoride eser üretebilirsiniz. Eser ürettikten sonra da gideceksiniz okul müdürünüze. Diyeceksiniz ki ben bu yarışmaya katılmak istiyorum. Zaten Milli Eğitim Bakanlığı'na olurlar gelmiş. O yarışmaya kimler katılıyorsa hepsini tek bir resmi yazıyla bize Ankara'ya gönderiyor. Böylece yarışmaya katılıyorsunuz. on sekiz Ocak'a kadar süreniz var. Son günü beklemeyin. Gönderin, ne olur ne olmaz.
Sonuçta eğer dereceye girerseniz Türkiye çapında sizi Ankara'ya getiririz, ödüllerinizi veririz, birkaç gün gezersiniz filan. Fena da olmaz yani, öyle değil mi? Evet. Şimdi e, tabii ki öğrencilerimiz Güzel Sanatlar Lisesi'nde. Güzel Sanatlar Lisesi'ne de biz bir belge hazırladık. Çünkü onlar da sanırım e-okula işliyorsunuz değil mi hocam bu belgeleri? Evet, e-okula işleniyor. Ama bir belge hazırlamadık. Üç belge hazırladık. Çünkü birinci de, ikinci de, üçüncü de sizin okulda. O yüzden bu belgeleri de e, Nüket Aslan hocamızı buraya çağıralım. Ona takdim edelim. Şimdi bizim panelde konuşmacılarımız var. Onları da tanıtalım. Orada D E K M E P'in Genel Sekreteri Kevser Kul Hanım var. Kütüphaneler ve Yayınlar Genel Müdürlüğü'nden e, Selin Hanım var. Şimdi ikisini beraber çağıralım. Üç tane belge var zaten. İkisi beraber takdim etsinler belgeleri. Yani tek tek fotoğraf çektirsin. Hatta üçüncü belgeyi de ben vereyim. Kendim vereyim. Buyurun Kevser Hanım ve Selin Hanım. Gelin böyle. Fatih Hocam gel gel. Ben zaten kendimi yalnız hissettim. Evet gelsin Fatih Hocam da gelsin. Hocam şöyle yapalım. Birini siz takdim edin. Fotoğraf çeksinler. Kevser Hanım. Onu şimdi meşhur olacaksınız okulda. Şeyde, okulun sitesinde falan yayınlayacaklar. Bunu da siz takdim edin. Yani birinci, ikinci, üçüncü okula e, çünkü işlesinler. Burada hepsinde yani okullar farklı olsaydı bu belgeler farklı okullara gidecekti. Kevser Hanım teşekkür ederiz. Size de biz takdim edelim şöyle. Fotoğraf çeksinler. Müdür mü müdür hanım onu da bilmiyorum.